Şimdi o günahlardan çok daha fazlaları işleniyor. Nüfus oranına göre dünyanın her yerinden. Ama Cenab-ı Allah hiçbir kuvvet kademesini e, harekete geçirmiyor. Bekletiyor. Bekletiyor. Allah-u Alem bütün bunlarda Mehdi Aleyhisselam'ın vaktinin tamam olduğunun yakında belki tecelli edeceğinin alametidir. Yalnız şurada bir noktaya bir kere daha parmak basıyorum. İnsanlar ne için evliyayı bulamıyorlar? Çünkü herkesin hayalindeki evliya başka. Kimse Allah'ın evliyasını aramıyor. Kendi hayalindeki evliyayı aradığı için bulamıyor. Mehdi de aynı aleyhisselam. Herkes kendi hayalindeki Mehdi'yi bekliyor. Cenab-ı Allah'ın indireceği Mehdi'yi beklemiyor. Onu beklese bulacak. Cenab-ı Allah vaktin sahibinden, sahib-ü zamandan, Gavs-ül Azam'dan, İrşad-ı Mürşidinden ve Sırr-ı Sadık'inden, Sırr-ı Kâşifinden, onun himmet ve nazarından hiçbirimizi ayırt etmesin.
Allah razı olsun. E, o zaman Mehdi Aleyhisselam'dan söz ettiniz. E, son sorumu sorayım. Çok yorduk sizi de. E, Mehdi Aleyhisselam'ın büyük bir fitne ile geleceği söyleniyor.
Elbette. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bakın. Siz en iyi bir alimim derseniz önce karşınıza alimler çıkar. En iyi bir doktorum derseniz doktorlar sizinle mücadele eder. En iyi mühendisim derseniz bütün mühendisler ben senden iyiyim diye onlar kavgaya yapıyor. Ben devlet idaresini en iyi bilenim derseniz bütün devletler sizinle yarışır. Sen ne biliyorsun ya, biz daha çok biliyoruz. Bundan büyük fitne olur mu? Fitne zamanında zaten gelecek. Bütün peygamberlerde fitnenin arttığı, Cenab-ı Allah'a, yaratıcıya karşı ibadetlerin azaldığı veya unutulduğu devrede gönderilmiştir. Bunun gibi insanların gaflete daldığı, nefislerinin peşinde koştuğu, Allah-u Zülcelal Hazretlerine ibadet ve itaatı unuttukları vakitte Cenab-ı Allah kurtarıcı dediğimiz, onlara ilimle, hikmetle, irfanla kurtaracak olan Mehdi Aleyhisselam vasfındaki zatı gönderecek. O geldiği zaman zaten mevcut fitneler varken yeni baştan fitneler de çıkacak. Eğer bu bir cemaattan çıkacaksa diğer cemaatler niye bizden çıkmadı diye çoğusu kabul etmeyecek, Allah muhafaza etsin. Onun için dinimiz tevhid dini, birlik dini, vahdet dini. Eğer herkes bir olursa, Allah'ın emirlerine ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin kriterleri içerisinde ararsa, kimden çıkarsa çıksın, yeter ki hak çıksın, o hakkın etrafında birleşir.
Evet.
Onun haricinde birbirini yerler. O da bizim son imtihanlarımız olacak. Allah-u Teala şiddetli imtihanlardan hepimizi muhafaza eylesin.
Allah razı olsun.